Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'den yepyeni bir kare gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, eğlenceli, muhteşem görüntüleriyle yine göz kamaştıran Melis Bürsin'den gelen şahane bir görüntünü sizler için paylaşmış olduk. Daha da muhteşem görüntülerimiz olacak. Sizler için olağanüstü kareleri, muhteşem görüntüleri paylaşmış olacağız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve onun yakınları, sevdiklerinden gelen şahane görüntüleri, yine muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Kerem Bürsin'in ablası ve yeğeninden gelen şahane görüntüleri sizler için her zamanki gibi muhteşemlikle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.